Koş! Kalk! Kalk, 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 kalk. Sayın var. Ee, bir kişi fazla. Vallahi fazla.
Fazla mal göz çıkarmaz komutanım.
Komutanım eksik olunca da kızıyorsunuz, fazla olunca da kızıyorsunuz.
Saçmalama be. Manyak herif. Şurada uyuyan kim?
Şey komutanım, Hamza teyze, e, Hamza abi, Hamza arıza.
Burada Hamza nöbette yazıyor.
Yo komutanım, yanlış yazmışlar.
Aman komutanım, birden uyandırılınca çok korkup bağırıyor.
Onun her tarafı bağırsa ne olur be.
Eyvallah komutanım. Geçen gün nöbete kaldırmaya çalıştım, üzerime saldırdı.
Neyse canım. Boşuna uyandırmayalım şimdi. Değil mi? Eksik çıksa neyse de fazla çıkmış. Boşuna korkutmayalım şimdi. Yoksa... <laughs>
Kusura bakma teyzeciğim. <laughs> Kerim Asteğmen'i kandırdık ama Deniz Yüzbaşı görürse canımızı ot tıkar vallahi.
Şakası yok teyzeciğim. Divanı harbe yollar vallahi.
Ben şimdi burada mı yatacağım yani?
Vallahi biz de istemezdik teyzeciğim ama mecbur kaldık.
Nankör evlat. Hani ben sizin de ananızdım? Hani kadrimi aratmayacaktınız bana? <laughs> Gülme, gülme.
Anam!
Tövbe tövbe estağfurullah.
Hadi teyzeciğim, Allah rahatlık versin.
Uşaklar, bana kalırsa Kadri'nin anası motoru yakmıştır.
Hadi.
Ya babacanlar be. Şuraya elli gram da salam kestireydik ya.
Bunları zor bulduk abi. Salamı nasıl bulacağız?
He, kontinental kahvaltı mı hazırlayacağız? Yaşlı kadın yeter. Zaten tansiyon neyim vardır?
Çık çık. Saldırma hemen.
Oda servisi geldi.
Oh vallahi billahi bu teyze yine firar etmiş ha. Bak gördün mü?
Kadri abimin anası senden de arıza çıktı arıza abi. Kadın sürekli firar ediyor ya.
Şşt, tamam geç geç zevzekli. Yürü kadını bulalım.